Kış geldi ama sobalar hala durgun, satılmıyor. Bu sene baya baya durdu. Geçen seneye rağmen durgundur, satılmıyor. Geçen sene daha yani geçen seneye rağmen bu sene daha fazla satılmıyor. Geçen sene biraz fiyatlar normaldi. Bu sene tamamıyla fiyatlar yükseldiği için soba satılmıyor. Soba fiyatları, kuzine sobalar iki buçuktan başlıyor, iki milyara kadar var. Halk tipleri bir iki yüzden başlıyor, bir buçuk milyara kadar var. Değişiyor fiyatlar. Geçen sene e, halk tipi normal yedi yüz sekiz yüz milyonken şu an bir milyar iki yüz oldu. Geçen sene fırınlı sobalar bir milyar yüz iken şu, bu sene iki mil, iki buçuk milyardan ta iki milyara kadar oldu, geçti. Vatandaş zaten hem soba yüksek, yüksekliğinden şikayetçidir hem de odunların bayağı yüksek olduğundan şikayet ediyor. E, geçen sene odun bir milyar iki yüz iken şu an üç milyara kadar dayanıyor odun.